Bunlarda da aynı konu var. Burada bakarsanız çocuğun kalçasındaki bozukluk ki daha önceden söylemiştim. Şimdi bunlar performansı çok fazla kısıtlayacak bir şey. Benim umursadığım bunlar sakatlıklara sebep olarak sonuçta spordan uzaklaşmaya sebep olan şeyler. Anatomi bilgisi, az önce söylediğim antropometrik ölçümler bu tarz sıkıntılara sebep olmamak için önemli. Düzeltilmesi gereken şeyleri tespit etmek için önemli. Bu çocukların ikisi de öncelikle çok büyük ihtimalle menisküsten sakatlanacaklar. Uzun vadede devam ederlerse diz problemleri, bel problemleri çekip çapraz bağı kopartma ihtimallerini de yükselterek sporcu olmaya çalışacaklar. Ama hiçbir zaman, şöyle düzelterek söylüyorum, bununla ilgili tedbir almadıkları sürece, çalışmalarını bu halde devam ettirdikleri sürece zaten bu hale gelmelerine sebep olan konu ilerleyen vadede sakatlanmalarına sebep olup